Dışarılarda belli.
Bomba bende.
Şu ha. Oh.
Gördün mü Blaze'i?
Ya bu çocuk var ya, hem Hunter, hem Woxic, hem Simple.
Yine Gandhi yine Gandhi şam.
Güzel oyun diyor. İki rounddur çok iyi Blaze.
Geçirmedi tek başına Çanakkale amına koyayım.
Oğlum.
Doğru. Long var.
Bok gibi bir smoke geldi buraya. Flash da geldi. Oh, long iki, long iki.
Long atacaklar. Düşürdüm ben. Öldüm.
Helal oldum Mürsel. Ne güzel vurdun lan Mürsel.
Mid'de kanka galiba.
Mid mid. Half. Sağında.
Bacağına
Bacağına sıktım onu. <laughs> Tüh be. Lan bir kill daha alsaymışım A W P çekiyordum.
Depremler oluyor beynimde.
Allah Allah.
Cebimde fren, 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 kre...
Fren. Lan. Şu cebini bir çıkar bakayım sen.
<clears throat> Bak sana ne vereceğim ya.
Üstümü aramayın memur bey. Her şey yap.
Bir şey vermeyecek tamam.
Linkledim.
Anlamı sikeyim ben. Yürü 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 yürü.
Aa tipi ona lan drop yedim. Onanın ama.
Kimse yok ha.
E, long'da bir T
Çok
Dön geri
Kapı var.
acil
dön.
H P var.
longa dönsenize.
Kanka
Bir tane T H P
B'den
short'u sal.
var.
koşuyor. Solda.
Vuracağım. Çıkmadı.
Ben kapattım short'u.
Long yok. Long yok.
Var burada.
B devam var mı?
Öldü.
Var.
Linklendim.
iki var tünel. Tünel iki abi.
Kapıdan bakıyorum. Güzel. Bir de bakacağım.
Tünel iki de B oynayabiliriz. Bir tane daha var.
Atamadı smoke.
Evet.
Atmadı. Diğeri de tünel galiba.
Bomba bende.
Tünelmiş. Ne kadar faydalı.
Tünel arkası bende ama
Lower
Tamam. Tünel bende. B gelirse bende.
Bir de de ben bakıyorum.
Okey.
Oğlum. E can evini sikeyim.
aklım
Can ömründen üç yıl
Elim
çıktı amına.
verdi.
elim elim ayağım.
Ne oldu?
Bursa çok iyi olur. İyi para kazanırsınız.
İki mid var. Bir A W P, bir de iki.
Bir double door.
Oh, A W P beni vurdu.
Nerede?
Öldü.
Yukarıda mı?
Geçmiş olsun. Solda solda.
Öldü.
Açımda değildi kanka, vururdum da.
Buradan birisi öldü bu arada.
A W P'li var burada bir tane.
Yok o değil. Beni vuran ölmemiş.
Yerde kanka biri var.
İkisi de T beş.
İkisi de T-base.
O da değil. Öldü. A W P'si var Batuhan'ın altında.
Vay amına, adam görmüyorum. üç round, üç round dur midden ayrılmıyorum. Aziz sen
Ee,
Ben ben doksan.
kaç vurmuşsun? Mürsel bombayla öldüm.
doksan üç.
doksan üç kanka.
doksan üç vurmuş.
Ben de diyorum sıkıyorum sıkıyorum niye ölmüyor?
Bilseydim pistol çekerdim.
Bir de A K.
Ee, Aziz A W P kullanacaksan bunu al kanka. Ben atayım bunu. Sen onu kullan.
At yavrum, ben sana ne atayım?
Yok atma atma para.
Tamam.
Scope aç artık.
Dinkledim onu. Pistol oynayabilirsin. Half budur muhtemelen.
Öl la. Aa oğlum ne nasıl bu nasıl dikleme?
O headshot yedi.
Dinklememişim.
Oğlum doksan vurmuşum adama. Adama doksan vurmuşum. Niye ölmüyor diyorum bir saat.
Dinkleyememişim.
Gandhi dedi adam amına koyayım.
Kanka leg attım. Gövdesine vurdum. Kafasına vurdum. Ölmüyor amına.
Demek ki <laughs> sağlam bir arkadaşmış.
Botu götüne dayayım.
B kapıyı kalınlaştırmışlar abi. Yoksa benim attığım mermi tam yerine gitti yani.
Değil mi?
Tabii tabii.
Oğlum siz benden bir tane kill mi çaldınız az önce? Ben öldürdüm sanıyordum o adamı amına. Yok kanka kimse.
Evet, yine long'da bir hareket yok.
Mid'de de yok.
Kim sıktı lan? Sen mi sıktın yavşak?
Yo.
Ee, B kanka.
B B.
Bıraktım geliyor. Helal oğlum.
Lavrinerler.
Batu midde kalsaydın kanka.
İnemezler, tutuyorum ben.
İki kişi hareket etmeyelim.
Bakmıyorum. Yan bakıyor kanka.
Tünel kalabalık.
Geldim yardım eden.
Ama Lower da geliyor ya canım.
Sağda Gandhi.
Kaçtı.
Upper mid low bu arada.
Geri geldi.
Sağda
Evet öldü
Ha yok.
sağda sağda.
la. Laura var bir tane daha.
Bak ya. Tavşan.
Lavriner dikkat edin.
Aha. Bakıyorum gitme. Batu move'larım beni bitiriyor amına koyayım.
Evet beni de.
Ya kanka ben sıkmadım ki. Ne?
He, bunu diğer tarafına yaparsak daha iyi. Böyle bu neliymiş gibi. Neyse bir sonraki round hallederiz.
Kanka mide bakıyorlardı ya. Ondan B girerlerse sağlam tutalım diye geldim ya.
Yok kanka kimse.
S C sıktı lan midden.
Ha, Dark'tan sıktı.
Öldü.
<clears throat> Mid yok şu an. Aziz hepsini tek tek vuruyor zaten amına koyayım.
Yo hok.
Bir de ben atayım kanka ya. Ya hak.
Ah lan <laughs> onu öldü sandım ama.
Ace mi lan?
on bir vurmuşum.
Dört be.
Birini ben vurdum.
Çok güzel oldu amına koyayım.
Onu şöyle yapsak kendi eliymiş gibi.
Çeviremiyorum ki.
Ben tam bir dahakini ben yapacağım.
Ya kör taradı ya.
Hayda. Long mu o zaman?
<clears throat> Upper sol.
Long? Yok.
Var da bulur arkası bir veya iki tane de.
Şu an yok. One more. Upper sol.
Abi mitinerlerse.
Short bakıyorum. Dinlerse sıkıntı kanka. İndi indi Mürsel mid indi.
Geldi buraya bir. Koşarlar da tabii.
Bomba
Şu oh.
Gördün mü Blaze'i?
Ya bu çocuk var ya, hem Hunter, hem Woxic, hem Simple.
Yine Gandhi, yine Gandhi san.
Güzel oyundu ya. iki round'da çok iyi place.
Geçirmedi tek başına Çanakkale amına koyayım.
Oğlum, adamlar B'ye giremeyince full long başladı.
Depremler oluyor beynimde.
iki, iki round'da sekiz vurunca sonunculuktan birinciliğe terfi ettim.
Kafamda siren sesi var.
Flash smoke aldım. Oh long.
Lan Ahmet Kaya sikilir mi amına koydum.
Yok bir şey yok öyle.
Ben bombayım, önden gitmem abi.
Evet.
Ben giderim abi. Flash atarsanız zaman lütfen.
Lan.
Ee, midden biri rushlıyor. Midden biri rushlıyor, double ananın.
Ananı sikeyim. Batu yetiş.
Bir vur lan Mürsel.
Amına koyayım.
Batu silahın
Evet.
Bir hepsi site'da.
ucundaki ne amına koyayım.
Ah lan.
Bir dur orospu çocuğu bir dur.
<laughs> Rahatsızlık verdi.
<clears throat> Mayer olsa bırakmıştı abi.
Kodum on vurmuş.
Doğru. Mayer olsa bırakmıştı abi.
Bana mı?
Batu'ya şey Gandhi'ye Gandhi'ye.
üç vurdum lan.
Kardeşim top mid'i söylemeden adam elek etti bizi oradan.
Senin flash'ını da ben attım. Kanka.
Öyle ufak bir detay.
Vallahi dört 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 canla kaçtım oradan. Götüme götüme sıkıyordu. Sizin arkamda olduğundan haberimiz haberim yoktu.
Lan biraz ne yapıyorsun lan?
Ben tam böyle yere çıktım. Adamla göz göze geldim, flash patladı.
Mid boost.
Mid bus yap.
Kime?
Who want the mid boost?
Ben yaptım.
Hadi gel yapalım amına koyayım.
Hayır, siz birbirinize mi düşüreceksiniz? Oğlum bunlar nasıl erkek lan, birbirini düşürüyorlar ama.
Lower geçti. Geçmemiş.
Lan. Gandhi in Gandhi. Gandhi in can beni sikiyor.
İndim indim indim.
Zenci.
Ah!
<laughs> Abi de öldü abi.
Abi cana yazar burası ya.
Gandhi yok oldu amına koyayım. Lan. Gökten bomba yağıyor. Zenci zıplayıp durma Zenci.
Kendini attı zenci.
Benim burada bir yerde Uzim var. Ha buradaymış.
Ne yapacaksın ki ne abi?
Abi Beast modu açtım.
Rap yaptı.
Yarrağı yedik.
Yapma ya. Üf.
Hadi long gidelim ya.
Buradan comeback yeriz biz abi. on biriz.
Beast Mode ne lan?
Deme deme. Dillendirme şunu.
Rahat ol.
He.
Ya şunu sana bıraktım.
Çekirge.
Ben buradan side çekeyim.
Bitti.
Ha, tamam. Geliyorum bekle.
O.
iki üç city var abi.
Kanka iki tane low var.
Hepsi galiba. <laughs> Hepsi city.
Hepsi city ve ikisi low. Kim attıysa o alsın abi.
Gandhi mi de uğramadı abi ya. Gandhi yazar.
Doğru.
Abi piklemedi ki. İn dedin sonra adam kafama bastı. Cana yazar.
Giriyorum be, giriyorum.
Lan sen vuramadın diye bana niye yazıyorsun?
Abi sana yazar.
Hmm.
Adam kör kör öldü.
Vurdum.
Box var.
Abi bir long pushlamış.
Neyse ya.
Alo.
Bu sefer flash attım.
Bilin bakalım bomba nerede?
Ah lan arkan low. City low.
Of.
Can City var can. Low kanka.
Ah. Hayır. Hayır.
Yarrağı. Ne oluyor lan? Görünmeden vuruyor.
Lan senin
Abi.
Sana yazıyor.
O kanka adam John Cena amına koyayım.
İzleyen oldu mu?
Adam
Ben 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 kaydı bile var.
Kimse izlemedim desin.
Ve ben bunu bu maçı komple yayınlayacağım.
Hayır hayır hayır. Hı.
<laughs> Senin amına koyayım.
depremler oluyor beynimde.
<laughs>
Bu grenade'i abi bir tane
Arhat yer başar. Aman.
Kanka geçer diye düşünmüştüm.
short videosu çekelim. Bu grenade taktiğini insanlara yayalım, verelim.
Flash flash.
Can.
Faydalansınlar.
Benim fotomu çeksene şuradan.
Siktir git, fotoğrafçı mıyım ben amına koyayım?
Orospu.
Lan flash atsa da.
Attım.
Kimse kör değil ama kanka.
Gerek yok.
Yine patladım amına koyayım.
Ben abi.
Gandhi balonu patladı.
<laughs> Siktir git yavşak.
C T var.
Bir dakika abi.
Zıplaya zıplaya geçseydin daha çok şansım vardı. <laughs>
<laughs>
Abi B durmuyorum. Beast modu açtım. Gelin amına koyayım.
Sikeceğim bunda Beast modunu ya.
Bu Beast modu dediğinden beri var ya. <coughs>
Gelin abi.
Gelmiyorum.
Abi mid boost line A P var.
Gelmemeyi tercih ediyorum. Ben Aziz'le gideceğim.
Gel abi.
A W P,
Gel abi.
Bu bir şey biliyor.
beş v dört başlayalım abi.
A W P, S S.
dört v beş başlayalım.
Bu bir şey biliyor abi. Ben bunun, bununla geldim, bununla giderim. Bunun yirmi iki kilo var.
Gel.
Şampiyonlar Ligi bile vardı.
<laughs>
Al.
Oğlum başlıyor başlıyor başlıyor.
Çık üstümden de vurayım o zaman amına koyayım ya.
Kanka. Ben de seninle aynı yavaşlıkta hareket ediyorum ya oraya çıkınca.
Short var.
Yalan söyleme.
B girdim abi.
Short var.
B'ye girmiş, gel gel, bomba bomba.
Ama B girin abi.
Ya benim
Batu durum ne?
Burada var, window var.
durumlar yoğun abi.
Durum şöyle abi. Güvenlik durumu.
Window yakın mı? Yakınmış oldukça.
Window bana sıkıyor amına.
Bakıyorum. Daha çıkışına bakıyorum.
Kapı yakın da var ha.
Kapıya da bakıyorum.
<laughs> Kadıköy
Ee,
Window'a yakın.
boğası olduk amına.
window kapı arka sol.
Pencere. Yakın pencereye.
Buradan çıkacak buraya.
Last'ı bilmiyoruz. Tünel de olabilir.
Sen tünel baksana. Buraya ben bakıyorum.
Yo, pit
Outdoor.
Burada burada.
geldi.
Outdoor. Sen de Ganda.
Burada da A F varmış.
Ay amına.
Abi Mürsel'e yazar.
Ha, sikim kiti varmış ya.
Ganda'ya yazar abi, vuramadı adam.
Abi
Aziz haklı abi.
Yazar. Benim benim
dördüncü yazar abi.
Aziz yirmi iki vur.
infom vardı adamlarda.
Ben dedim.
Aziz yirmi iki vurduğu için bence Aziz haklı gibi geliyor. Aziz yirmi iki vurduğu sürece Aziz haklıdır abi.
Ya siktir git. Amına kodumun dördüncüsü sus.
Abi ben güçlüden yanayım.
Aa.
<laughs>
Amına kodumun Lamine Yamal'ları.
Ne alakası var amına koyayım? Long flash açacağız mı?
Atıyorum flash'ını kanka.
Teşekkürler.
Atacağım atacağım.
Oh bana vurdu amına. Aa körüm.
Bakıyorum.
Benim adım İbrahim.
Ay ananı.
Site var.
Site var. Box arkasına geç.
Vurdun mu?
Ay amına ne flash oğlum bu böyle.
Ee, side içi ve short. Side içi short.
Allah aşkına flash atmayın yeter ama.
Hadi can. Short last short. Beast mode be.
Uf.
Ez. Dördüncüleri siktim.
Bispot. Bir de diyor ki Bispot be. <laughs> Amına siktiğim.
Üçüncülere basıyorum.
Abi yirmi kilo altını sikiyorum. Aslında yirmi dört kilo altını da sikebilirim.
Lan ben senden yana olmuştum.
Lan yaklaşmışım ya.
Ama yine de yirmi kilo altı.
Ben senden yanaydım köpek.
İki.